Arkadaşlar OKX'e SWEAT'lerimizi attık. Daha sonra bu SWEAT'leri nasıl banka hesaplarımıza çekeceğiz? En düşük komisyonla nasıl bu işi halledeceğiz? Onu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar Binance TR Binance, Binance değil TR Binance hesabınızın olması gerekiyor. Hesabınızı açarken de ekranda gördüğünüz kodu, referans kodunu kullanmalısınız ki komisyon indiriminden faydalanın. Çünkü biraz sonra mesela işte aktarım yaparken sizden yüksek miktarda komisyon ücreti kesecektir. Bunu minimum düzeye düşürmek için ekranda gördüğünüz kodla üye olursanız indirim kazanıyorsunuz. 7R79425T bunu ve linkini arkadaşlar açıklama kısmından ve yorum bölümünden yazacağım. Oradan linke tıklayarak gönderebilirsiniz. OKX hesabınızın olduğunu düşünüyorum. Aktarım yaptığınıza göre. OKX hesabınız varsa zaten sadece TR Binance'ı yüklemeniz yeterli. Şimdi neler yapıyoruz daha sonra ondan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar SWEAT'lerimizin olduğu OKX hesabımıza gireceğiz. OKX hesabından evet. OKX hesabında arkadaşlar eğer fondaki SWEAT'lerinizi genelde ilk gönderdiğinizde SWEAT'leriniz buraya düşüyor. Fondaki SWEAT'lerinizi al sata atmasanız satamazsınız. Al sata atıyorsunuz. Al sata düşen SWEAT'leri satabilirsiniz. Buradan SWEAT spot işlemi diyoruz. Buradan SWEAT'lerimizi USDT'ye çevireceğiz arkadaşlar. Sat diyorsunuz. Şöyle aşağılardan seçerseniz hemen satış yapar arkadaşlar. 52 seçtiniz, 57'den satar. Merak etmeyin. Aşağıdan seçtiniz. Buradan miktarı full yaptınız. Daha sonra sat dediğinizde satabilirsiniz. Sattıktan sonra hesabınıza USDT olarak düşecek. Daha sonra bu USDT'leri arkadaşlar göndermemiz gerekiyor. TR Binance'a göndereceğiz. Şimdi TR Binance hesabımıza girelim. Şimdi sattık biz, USDT'miz var. Evet, TR Binance hesabımıza gireceğiz. Arkadaşlar TR Binance'a girdiğimizde cüzdan bölümüne, aşağıdaki cüzdan bölümüne tıklıyoruz. Yatırma bölümüne geliyoruz. Buradan USDT seçiyoruz. USDT seçtikten sonra ağınızı seçiyorsunuz. Arkadaşlar burada en düşük komisyon ücreti alan ağ ERC20 yani Ethereum. Yukarıdaki ağ, bunu unutmayın. Çekeceğimiz adresin numarası Ethereum yani ERC20 ve USDT. Daha sonra Onayla diyoruz. Karşımıza yatırma adresi çıktı. Burada arkadaşlar yatırma adresini yan taraftan, yani şu bölümden kopyalıyoruz. Kopyalandı. Sonra OKX'e gidiyoruz. OKX'ten para çekme diyeceğiz arkadaşlar. Para çekme bölümüne tıklayacağız. Şimdi ben para çekmede e-postayı bağlamam istiyor. Arkadaşlar bu bölüme geldiğinizde, ben hiç OKX'ten para çekmediğim için bu bölüme geldiğinizde burada ERC20 seçeceksiniz. USDT seçeceksiniz aynı zamanda. <clears throat> USDT'yi seçiyorsunuz. Daha sonra az önceki Binance TR'den kopyaladığımız cüzdan numarasını oraya yapıştırıyorsunuz. Sonra gönder diyorsunuz. Bunu yaptığınızda arkadaşlar hesabınıza, Binance hesabınıza, evet Binance hesabınıza arkadaşlar USDT gelecektir. USDT geldikten sonra yukarıdan bu kez hesabımıza USDT geldikten sonra satış yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bankalara TL olarak göndereceğiz. Hemen geliyoruz buraya. USDT TR'ye bakın burada. Gördünüz mü? USDT TR'ye tıklıyoruz. Buradan sat diyeceğiz arkadaşlar. Sat dediğimizde aşağıda zaten miktarınız gözükecek. Sonuna kadar getiriyorsunuz burayı. Elinizdeki USDT'leri aşağıdan sat diyorsunuz. Sattıktan sonra hesabınıza TL olarak, yani TRY dediğimiz TL olarak gelecek. Daha sonra bunları göndereceğiz. TL olarak ne yaptık? USDT'yi bozduk. TL'ye çevirdik. Cüzdana geldik. Cüzdandan çekme diyoruz arkadaşlar. Çekmeden biz TR'ye çekeceğimiz için TR'ye tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar artık bu bölümden IBAN numarası istiyor. Gördüğünüz gibi IBAN numarası. Arkadaşlar hangi bankaların 24 saat işlem yaptığını buradan görebiliyoruz zaten. Ziraat Bankası, Akbank, Vakıfbank, Fiba Banka'ya 7/24 Türk lirası çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şu anda para çekme ve gönderme işlemleri ücretsiz. Tamamen ücretsiz.
Yani biz elimizdeki paranın bir miktarını OKX'ten Binance'e gönderirken arkadaşlar 1 dolardır maliyeti. 1 dolarlık bir maliyetimiz olacak. Ondan başka hiçbir maliyetimiz olmayacak. Çünkü Binance TR'den bankalara çekim ücretsiz arkadaşlar. Diğer bankalardaysa 9-16.45 arasında yaptığınız EFT işlemleri aynı gün diyor. Hafta sonu ve resmi tatillerdeki çekme işlemleri ise takip eden ilk iş gününde gerçekleştirilir gibi. 724 arkadaşlar Ziraat Bankası, Akbank, Vakıfbank ve FIBA Bank varsa hiç şu EFT ile falan uğraşmayın. Yukarıdaki 4 bankadan herkesin muhakkak bir hesabı vardır. Buradan gönderim yapıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey kendi adınızla aynı olacak. Yani banka hesabınızın adıyla sizin bu Binance TR'deki adınızın aynı olması. Yani kendi hesabınıza para çekin arkadaşlar. Başka bir hesaba parayı çekmeyin. Zaten buradan IBAN'ı girdikten sonra onayladığınızda direkt gidecektir. 7/24 anlık arkadaşlar bu. 7/24 çalışan bankalara gönderirseniz anlık hesabınıza geçecektir. Bu kadar. Çok dikkatli olmanız gereken yer şuydu. Binance'tan aldığınız USDT ERC20 adresini OKX'e giriyorsunuz. OKX'te yine aynı USDT ERC20 ağına yapıştırarak gönderiyorsunuz. Buna dikkat edin. Bu çok önemli. Bunun aksini yaparsanız dolarlarınızı kaybedersiniz arkadaşlar. Geri dönüşü yok bu işin. Bu kadar aslında basit. Videoyu yavaşlatarak da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yanlış bir şey yapmanızı istemem. Herkese hayırlı olsun.